Bugün Yüce'de doğada yaşam var.
Turuncu mikrofonda
Ormanda kayboldunuz ve yanınıza bir hayvan seçme hakkınız. Bu hayvan hangi hayvan olurdu? Neden ve onunla nasıl zaman geçirirdiniz?
Ben olsam tilkiyi seçerdim. Çünkü kendisi avlanmada iyidir. Su kaynaklarını bilebilir ve ayrıca benimle koşabilir. Onunla iyi vakit geçirebilirim. Yani koşabilirim. Her şeyi yapabilirim ama eğlenceli de olur.
Aslan olmasını isterdim çünkü vahşi bir hayvan beni korur bayağı bir. Onun yanında güvende olurum. Nasıl zaman geçiririm, beraber avlanırız. Hayvan falan yeriz. Öyle.
Bence leopar olurdu. Çünkü leoparın hem çizgileri çok güzel hem de güçlü ve yırtıcı bir hayvan. Beni doğadaki hayvanlardan koruyabilirdi ve uzun süre dayanabilirdim. Ayrıca dişleriyle de bazı hayvanlardan et bulup yiyip hayatta kalabilirdim.
Bence köpek olurdu çünkü köpeklerin koku duyuları insanlardan binlerce kat daha fazla olduğu için köpekler hem eğer kaybolursak patika ve diğer önemli şeylerde bize yardımcı olabilir koku duyuları sayesinde. O yüzden ben köpeği düşünüyorum.
Ben aslanı seçerdim çünkü aslanla diğer hayvanları avlamak daha kolay olurdu ve bu yüzden de açlık sorununu daha kolay gidermiş olurdum.
Ben olsam susamurları seçerdim. Çünkü susamurları hani sulak bir yerde, göletlerde tonlarca ağırlıkta kaldırabildiği için mesela onun üstüne yatıp orada dinlenebilirdim. Ayrıca onunla balık avlamaya çıkabilirdik. O vahşi doğada yön bulma konusunda çok güçlü bir zekası olduğu için o bana acayip destek olurdu.
Ben sincapı seçerdim. Çünkü sincaplar uzun dallardaki palamut gibi kuru yemişleri alabilir. Bu sayede aç olmaktan kurtulurdum. Ayrıca onunla beraber dolanabilirdim, yürüyebilirdim. Sincaplar çok tatlı bence.
Ben olsam kedi seçerdim çünkü benim kedim var bir tane. Ve ayrıca kedilerle zaman geçirmek bence çok eğlenceli bir şey. Çünkü oyun oynayabiliyorsunuz ve kedilerin tabii ki de koklama duyusu çok güçlü olduğu için ormanda kaybolmadan dışarı çıkabiliriz.
Ben şu anda aklıma pek bir spesifik bir hayvan gelmiyor ama işime yarayacak bir hayvan seçebilirim. Mesela şu anda aklıma gelen tek örnek maymunlar, çünkü maymunlar ağaçlardan bir şeyler toplayabiliyorlar.
Teşekkürler. Peki sen ne seçerdin?
Ben olsam koku duyusu iyi olan bir hayvan seçerdim. Ama aynı zamanda ses duyusu da iyi olmalı. Bu yüzden köpek uygun. Böylelikle yaklaşan tehditlerden ve avlayabileceğim hayvanlardan haberdar olurdum.
Ben kurtu seçerdim. Çünkü köpekler gibi eğitilmesi kolay olabileceğini düşünüyorum ve bu sayede vahşi doğada hayatta kalmamı sağlayabilirdi. Hem de bence oynaması eğlenceli olurdu ve ben bu yüzden kurtu seçerdim.
Ben olsam kaplan derdim çünkü hem hani çok avcı ve güzel bir hayvan ve ayrıca hani kaplanlar Bazı türlü evcilleştirilebildiği için hani benim daha çok hani yiyecek bulmama ve ayrıca uzun zaman geçirebilirdim çünkü çoğu doğada karşılaşabileceğimiz sıkıntıları da giderebilirdim.
Alacağım hayvan kendi köpeğim olurdu. Çünkü köpeğimin her zaman beni koruyacağını düşünüyorum. Yani umarım öyle yapar. Çünkü hem köpeklerin önceden gelen bir depremi ya da bir doğal afeti önceden duyma özelliği var. Böylece hani kendimizi koruyabiliriz ki köpekler çok kolay bir şekilde yem bulabiliyorlar, yiyecek bulabiliyorlar. Bu yüzden de köpeğimi alırdım.
Ben olsam ayı gibi yırtıcı bir hayvan seçerdim. Hem de yani belki zor durumda kaldığımda avlanma içgüdüleri olan bir hayvan olduğu için benim için yani yemek vesaire şeyler bulabilir. Bu yüzden ayı gibi büyük ve yani beni koruyabilecek bir hayvan seçerdim.
Ben bir hayvan tercih etsem kurtu tercih ederdim. Çünkü hem yırtıcı bir hayvan ve diğer hayvanlara karşı beni koruma içgüdüsüne sahip olduğu için koruyacağını ve eğer kötü bir şey olursa diğer tarafa saldıracağını düşünüyorum. O yüzden onu seçerim.
Beni kurtaracak hayvan kanarya olurdu. Çünkü kanaryalar nerede insanlık olur, nerede bir şehirleşme olur hemen oraya o yönü gösterirler. Yani o yöne doğru giderler. Böylece kanaryalarla yolumu bulabilirim.
Ben köpeği seçerdim. Çünkü köpek sadık, güvenilir ve bana yol gösterebilecek bir hayvan.
Ayı, çünkü ayıyla iyi geçinebileceğimi düşünüyorum. Ayıyla bal ve balık yakalarız diye düşünüyorum ve ayıyla güzel vakit geçirebiliriz.
Bu hayvan bir aslan olurdu ve ben aslanla gece boyunca ormanı gezerdim. Ayrıca diğer hayvanlara hediye etmek için çiçek falan da toplayabilirdim. Sonrasında o hayvanla beraber bir ev oluşturmaya çalışırdım. Yani ilk olarak odun falan bulurduk beraber gezerek. Ve sonra evimizi oluşturduğumuzda da uyurduk orada.
İlk olarak kolay avlanabilen, yani avlanma yeteneği iyi olan birisini, bir hayvanı seçerdim. Çünkü eğer orada aç ve susuz kalırsam onun bana daha çok yardım edeceğini düşünüyorum.
Ormanda kaybolsaydın yanına alacak bir şey nedir ve neden?
Su alırdım, telefon alırdım, bir de yedek kıyafet alırdım. O da işte su, hani orada ölmeyeyim, yemek <laughs> falan bulurum diye zaten ormanda. Telefon belki bir şeye ihtiyacım olursa işte hani bir sinyal bulup ararım diye. Sonra kıyafet de yani orada suda falan yıkanıp üstüme giymek.
Ormanda kayıp olursam yanıma alacağım üç şey. Birincisi çakı alırdım. İkincisi bir haftalık su alırdım yanıma. Bir de meşale alırdım.
Eğer yanıma alacağım üç şey olsaydı birisi besin olurdu. İkinci olarak ise telefonumu alırdım. Bu sayede başkalarıyla konuşabilirdim. Son olarak ise yanıma su ve su alırdım. Başka bir şey almazdım.
Telefon.
Futbol topu. Yiyecek.
If you'd lost in the forest, what would you like to take three things with you and why?
Maybe like some camping gear, like if I'm going to stay in the forest like at night, or like for example, I don't know, having camping gear, that's it.
Okay. For survival.
Yes.
Okay, so first thing first, I'll bring one of those water filters. One of those like 5 types of survival kit. You see like the Swiss cards, one of those, and probably my friend.
So if I was lost in a forest, the first thing which I would take with me is matches, because you need to have fire in the forest. That's the most essential thing. After that, you can have other things like food and ready to open meals. The last thing, I can't think of anything, but it would probably be some warm clothing. Warm clothing, yeah, that's it.
Sure, probably a lining to like turn on fire like wood and stuff to like not die in the cold.
Okay.
Probably a chessboard to like not get bored, and I don't know, food.
So you're gonna play chess with yourself?
Yeah.
That's very smart. All right.
First of all, my homies, because I like all my homies, and food for sure, and the gun, so if things get tough, I kill myself. And I have three options, right?
Yes.
All right, cool.
Okay, thank you.